Merhabalar, ben araştırma görevlisi Doktor Sercin Kosova. 9 Eylül Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda aynı kurumda da çalışmaktayım. Bugün sizlere eskrim branşını tanıtacağım. Kendim de eski bir A milli eskrimciyim. Eskrim, epe, flöre ve kılıç adı verilen 3 farklı branştan oluşmaktadır. Branşlar da elimde görmüş olduğunuz silahlardan isimlerini almakta. Kesici ve delici özellikleri olmayan ve önceden belirlenmiş kurallar çerçevesinde oynanan olimpik bir spordur eskrim. İlk olimpiyat oyunlarından beri günümüze kadar olimpiyatlarda yer alan branşlardan bir tanesidir. Eskrim kullanılan ekipmanlar açısından korunaklı ve sakatlanma riski en düşük olan spor branşlarından bir tanesidir. Fakültemizin beden eğitimi, spor öğretmenliği ve antrenörlük eğitimi bölüm dallarında eskrim dersi mevcuttur. Bu derste eskrimin temel gereklilikleri, kullanılan malzeme bilgisi, teknik ve taktik eğitimi gibi öğretimler sağlıyoruz öğrencilerimize. Bununla birlikte kariyer planlamasında eskrimle ilgili devam etmek isteyen öğrencilerimize gerek antrenörlük gerek hakemlik konusunda gerekli yönlendirmeleri yapmaktayız. Okulumuzda şu an bir A milli eskrimci bulunmakta. Kendisi de üniversite arası Türkiye şampiyonluğunu elinde tutmakta. Bunun yanı sıra üniversite takımımız faal olarak üniversite arası Türkiye şampiyonalarına katılıp yarışmakta. Kadın epe takımımız üniversite arası turnuvalarda Türkiye ikinciliğini elde ettiler. Eskrim branşını deneyimlemek isteyen öğrencilerimiz ve öğrenci adaylarımızı gerek spor bilimleri fakültelerinde gerekse diğer fakültelerimizde yer alan öğrencilerimizi bu branşı deneyimlemek istediklerinde Üniversitem DEU aracılığıyla eskrim takımımıza katılmalarını bekliyoruz.